Değerli dostlar, A V C dört çarpı dört Plaza'dan hepinize selamlar. Ürün inceleme serimize devam ediyoruz. Sırada bu güzel yanar dönerli ön panjurlar ve ön alt korumalar. Biraz bunlardan bahsedelim size. Her marka aracınız için A V C stoklarında çok çaça, ledli, yanar dönerli, e, ön panjurlar mevcut. Toyota için de var, Nissan için de var. Benim burada favorim, e, Nissan için olan, hatta şöyle yapayım size. <laughs> Güzel oldu. Bu Nissan'ın, e, ledli panjuru benim içlerinde en çok beğendiklerimden biri. Aynı zamanda Ford'lar için de, Toyota'lar için de ledliler var. Değerli dostlar, A V C Plaza'ya gelin, aracınıza en çok yakışacak olana karar verin. Ayrıca off-road koşullarında kullanıyoruz araçlarımızı, yol dışına çıkıyoruz. Karter kısmını ön alt muhafazayla korumaya alabilirsiniz. Burada son derece dayanıklı malzemeden üretilmiş, boyası hazır. Aynı zamanda aracınızın modeli yazan, görsel olarak da güzel hazırlanmış ön alt muhafazalarımız stoklarda. Bunları ister offroad aksesuar nokta com'dan hemen satın alabilirsiniz. İster A V C Plaza'ya gelip burada ürünlerimizi inceleyebilirsiniz. Satış sorumlusu arkadaşlarımız size teknik hususlarla ilgili yardımcı olacaktır. Bu videonun da altına merak ettiklerinizi sorarsanız yanıtlamaktan memnuniyet duyarız. Ee, ileride tüm bu ürünlerin, e, araçların üzerindeki halleriyle alakalı da videolar hazırlıyor olacağız. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açın ki ilk önce sizin haberiniz olsun yeni videolardan. Bu videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. A V C Plaza'dan hepinize selamlar, sevgiler.